TGRT Pazartesi sinemasında bu gece Öldüren İçgüdü. Süper bir komedi. Temel İçgüdü filmini alaya alan, her sahnesi, her esprisiyle sizi kahkahadan kırıp geçirecek muhteşem bir eğlencelik.
Seni hep sevdim. Mavi olanı giy.
Öldüren İçgüdü, bu gece Ah Bir Zengin Olsam'dan sonra saat 22'de. Mehtaplı Gecelerin yakamozlarında şiir ve konuğu Senda Türel'le duygulara yelken açıyor. Mehtaplı Geceler yarın saat 24'te.
Dünyanın bütün soruları için bir ay sınırsız internet. Sadece 19 dolar 95 sent. Sadece garanti internet erişim paketinde. 630 17 30. Hadi isteyin.
İnternette en büyük abone kapasitesi, en yaygın erişim ağı, en yüksek erişim hızı, en serbest hatlar, en geniş hizmet desteği, en uygun abonelik seçenekleri eşittir Süper Online. Türkiye'de internet eşittir Süper Online. Süper Online, Yapı Kredi'nin internet kuruluşudur. Fark burada. Hemen arayın. 284 04 44.
Şimdi Sprite etiketlerinin arkasında milyonlarca bedava 500 mililitrelik Sprite var. Ayrıca NBA basketbol topları, NBA çantaları ve 10 kişiye Amerika'da NBA maçına gitme şansı.
Kendine inan. Hayata bakışını değiştir. Etikete değil, arkasına bak.
Kazı etiketi yakala hediyeni. Sprite NBA topları ve çantaları McDonald's'larda.
Söz konusu Lay's'in dayanılmaz lezzeti ise centilmenlik mentilmenlik hikaye.
Kararlıyız. Sizi alırken, kullanırken, satarken avantajlı, sorunsuz bir otomobil sahibi yapmaya kararlıyız. Sizi Toyota sahibi yapmaya kararlıyız. Tüm Toyota modelleri Toyota plazalarda sizleri bekliyor. Toyota, kalite hayatınızı değiştirir.
Zaman sürdükçe sürdükçe hayatın lezzeti. Mutluluk, mutluluk sürüyor zaman.
Ali topu tut. Ali topu at. İşte hazır kart. Kontörlü cep telefonu kartı. Telefona tak. İşte sana hat. Anında konuş. Konuş Ali konuş. Kartın kadar konuş. Hesabını bil.
İşte hazır kart. Türkiye'nin ilk kontörlü cep telefonu kartı. Al, tak, konuş, anında konuş.
Arçelik yeni seri çamaşır makineleriyle tanışın. Su ve elektrikten tasarruf sağlayan otomatik su kontrol sistemi Arçelik yeni seri çamaşır makinelerinde.
Arçelik, hayata.
Kurbağaların ölmesi. Kurbağalar suda yaşarlar. Yumurtalarını suya bırakırlar. Yavrularına iri baş denir. Üç takıma ayrılırlar. Kuyruklular, kuyruksuzlar, bacaksızlar. Hadi ver.
Ya isteyince oluyormuş değil mi?
Eti'den nefis karamelli gofret. Bu lezzet her şeyi yaptırır.
Karıncaları da anlatayım mı anne?
Kendinden bile sıkılınca yeni bir heyecan. Enerji Fruvit şampuan. Meyve özleri, vitaminler. Hisset. Direnç. Tazelik. Hareket. Yeni şampuanın Enerji Fruvit. Buna bayılacaksın.
Vitaminler saçlarınız için harikalar yaratır. Onlara eşsiz bir parlaklık verir. Yalnızca Wella'dan.
Vitaminli Koleston. Saçlarınızı güçlendirir, onlara can verir. Dayanılmaz saçlar ve parlak renkler için vitaminli Koleston. Güzelliğin rengi.
İstikbal Bahar koleksiyonunu sunar. İstikbal'den hayatınızın özel köşeleri için rüya gibi bir teklif. Yaşamınıza kolaylık, incelik katacak bu benzersiz koleksiyon şimdi çok özel koşullarla sizi bekliyor. Peşin fiyatına 5 taksitle, isterseniz 11 aya uzanan uygun ödeme seçenekleriyle. Rüya gibi yaşam alanları. Bu kampanyayla tam sırası.
Oo, sehpa örtün harika Şerife. Ne kadar diri duruyor. Ne danteli bu?
Ören bayan 4 kat Halime.
Sanki kat kat Şerife.
İşte Ören bayan 4 katlı gümüş bantlı. Gerçek 4 katlı. İpliği gerçek kordone. Halime.
Böyle 4 kat görmedim Şerife.
İplik bilene, dantel örene.
Kat kat kaliteli danteller için Ören bayanlara Ören bayandan yeni dantel ipliği. Ören bayan, 4 katlı, gümüş bantlı.
Meyveler taptaze, içenler kıpır kıpır. Lezzeti doğadan capcanlı fıkır fıkır. Aroma. Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama. Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama. Vişne, şeftali, kayısı, elma, aromadan başkasını arama. Aroma. Sağa sola takılma, kimselere aldırma, aromadan başkasını arama.
Pratik kapaklı, her zaman tertemiz, taptaze. Aroma meyve suları.
Aroma. Aromadan başkasını arama.
İşte karşınızda Nivea Visage Biore temizleyici bant. 10 dakikada cildinizdeki kiri ve siyah noktaları temizler, kapanan gözenekleri açar. İsterseniz banta bakarak sonucu görebilirsiniz. Tabii böyle bir görüntü hoşunuza gidiyorsa.
Nivea Visage Biore temizleyici bant.
Şimdi Lay's, Doritos, Ruffles ve Cheetos paketlerinde 4x4'ler, bilgisayarlar ve anında milyonlarca hediye var. Paketlerden herhangi ikisini posta kutusu 10 80212 Teşvikiye İstanbul adresine gönderin. Çekilişe katılın.
Mehmetçik.
Hakkari'de, Van'da, Şırnak'ta, Siirt'te, Diyarbakır'da vatan evlatları gözünü kırpmadan terörle mücadele ediyor.
Mehmetçik programı.
Huzurumuz ve güvenimiz için yine Mehmetçik'le birlikte yollara düşüyoruz.
Her zaman ve her yerde
demir bilekli, çelik yürekli kahraman askerlerimizle birlikteyiz.
Mehmetçiğin yanında. Mehmetçik her perşembe TGRT Ana Haber 19'dan sonra.